Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk'la beraber xkraltr Bedwars oynuyoruz. Bugün sadece Bedwars'ı biri çekmeyeceğiz bugün.
Sonunda müsait olup gelebildim videolara.
Evet arkadaşlar, Doruk eve zaten yedide geliyor.
Yedi de değil oğlum, yalan atma. Beş buçuk altı gibi geliyorum.
E, yedide anca yedide anca bilgisayarı açıyorsun.
Ondan sonra da evet. Yedi, bugün hatta sekiz buçuk saat
Do doğru. Arkadaşlar oyun kasıyor biraz. Onun, bunun nedeni ben de bilmiyorum. Şimdi o zaman speed'imiz var mı?
Kesin neden olmasın.
Abi çok yanlış bastım.
Yok.
Shift'e yanlış bastım ya.
Oğlum bizde bir cenabetlik var bak. Videoyu açtık. Yapamamaya başladık.
Arkadaşlar video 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 dışındayken çok iyi speed bridge yapıyorduk da bak tamam artık artık yapalım ya.
Öyle tıkır tıkır yapıyorum. Cidden video dışındayken tıkır tıkır yapıyorum lan.
Adam gel oğlum, adam intihar etti, beni de öldürdü ya.
Kanka kazma gerek var. Bir beklesene, alma fırını. Tamam.
Gel kazma. Kazma alak o zaman. Ben T N T aldım ya. Keşke kazma almasaydım, ben T N T aldım çünkü.
Ya çocuk adam bir bırak beni ya.
Adam geldi.
Ne güzel şey yapacaksın. Evet evet.
Abi ah alamayacağım diye aşırı korktum ha.
Alamasaydım ben alırım. Ya
Allah. Gel kıralım ya, bunlar çok oldu. Ne? Kanka keşke dalmasaydın ya, helal. Ben gap oluyordum. Adam makro mu açtı la? Abi. Oh.
geçtim ama
Düşmedim düşmedim. Hayır.
benim canım yok bu arada. Sadece adamı oyalıyorum. Seni bekliyorum. Canım yok. Sadece adamı oyalayacağım.
Geliyorum ben. Geliyorum ben. T N T aldım, geliyorum. Kazmam da var. Aga be Doruk.
Adam nasıl düşmedi? Nasıl yani kendi base'ine düşmedi?
Abi. Bu niye bu kadar özgüvenli? Vallahi döveceğim ha bunu. Ya abi var ya. Seni hemen kafanı. Ya oğlum F P S niye düşüyor ya?
Aldım aldım.
O B S var ya. Geldi mi sana?
Oğlum sen... Geldi geldi. Sen acaba bilgisayara hack falan mı yükledin lan?
Aa kanka yeşillere kırmızılar da gidiyor. Git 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 direkt kırarız. Yeşillere kırmızılar da gidiyor. Oyalı adamı kıracağım.
Bir de
Kırdım ben.
helal. Tam yeşiller elendi. Tamam elendi.
Ya kırmızı kırmızının bir canı var.
Şimdi kırmızı. Pardon.
Öldüm ama bir canı var.
Senin öldüğünü görmeyi aldım ben.
Aa öldürdüm öldürdüm.
Pardon. Helal. Ya ben bir şey gideyim mi? Elmasa gideyim mi?
Bence git, şu an kırmızıları biraz geliştirmemiz gerekiyor.
Yani oyun başında adı neyse ya. Şu az önceki ellerde gelen hani var ya. Allah'ınız burada falan diye bir isim vardı ya.
Aa.
Ondan dolayı Turkuaz takımından soğudum.
Turkuaz takımı bende. Ben de şu anda. Aa kan kırmızı geldi.
Yok edin.
Oğlum niye herkes bu kadar özgüvenli CraftRise'den?
Bak gördün mü nasıl bir...
Niye herkes bu kadar özgüvenli olmaya başlamış?
Hayır kanka. Adam geçti bu arada.
Nasıl geçti la? Dur geldim. Evet. Ben ortaya yol atacağım. Adam gelirse söyle direkt döneceğim.
Tam.
Ortadayım ben. Şimdi hiçbir derece yapmayalım burada. Bana ölmeyelim. Dört tane toplayıp getirdim buradan.
Yani inşallah ben o zamana kadar görürüm de adamı. O arkadaşlar videosunu ama Mahir videosunu mal dedim.
Sen base'de kalsana. Şimdi kırılmayak.
Hemen
Aa Turkuaz gitti.
e, kırmızı, kanka ben kırmızılara doğru geliyorum.
Kanka ben dört tane dört tane topladım, geliyorum ben.
Ben kırmızılara doğru.
Tamam sen sen git istersen. Ben dört tane topladım.
Ya ciddi misin? O ne öyle?
Abi
Bize gelmiş olabilir bir tane kırmızı.
Abi hayır, tuşum takıldı var ya. Adam bize geldi bu arada, kırdı.
Ben, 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 ben öldüm bu arada.
Kanka tuşum takıldı ama bu sayılmaz ki abi ya. Tuşum takıldı kanka.
Sana Craft'ta şey mi diyecek? Abi adamın tuşu takılmış ya. Bedi kırılmadı sayalım.
Abi ama oyun saçmaladı. F P S o kadar düşük ki. Var ya ağlayacağım ha.
Kaç F P S alıyorsun şu an?
Oğlum üç yüz F P S alıyordum normalde, yüz elli alıyorum ya.
Kanka ben, ben otuz alıyorum. Sen işte. Of.
Ama bak ben kendi açımdan bakıyorum.
Tamam kanka ben de ben de normalde yüz kırk F P S alırken şu an otuz alıyorum.
O zaman CraftRise'de sorun artık, bende yok.
Ha, arada sırada yüz kırka çek, çıkıyor tekrar. Sen yap yolu. İnşallah ölmezsin.
Adam
Öldü bu arada bir tanesi.
abi ya valla.
Bu bir başarısızlık hikayesidir.
Adam ne kadar üstüyor.
Hayır bak, F P S düşüklüğünden kastım lag giriyor. Çok lag giriyor ya. Adam ortaya gidiyor la biri.
Ya ben adamların base'ine gittim bu arada.
Adam biri ortaya gidiyor ya. Alırız bunları.
Ama kanka.
Abi nasıl alamıyorum? Ben konuşmayacağım. Bir daha Allah.
Abi bir yere gitti. Tam o zaman yok ettik ya hadi. Yani kanka bir tanesi base'i terk ediyor, tekrar alırız.
Gel lak şunu ya. Gel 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 gel. Ne olur gel.
Bu arada taktik yapar o.
O kadar mı? Kanka ben o kadar mal mıyım? Bak. Ben o kadar mal mıyım yani? Onu yiyecek kadar mal mıyım ben?
Evet.
Arkadaşlar Doruk yalan söylüyor.
Benim
Okuldaki deneme sınavında dördüncü oldum ben okulda bak. Boru değil yani.
ben, ben de sınıfta dördüncü oldum, hayır mı?
Oğlum bak, birisi sınıf, ben sınıfta birinciyim yani. Sınıf sınıfla okul arasında okulda bin iki yüz kişi var la.
Ha, kanka ama okulda altıncı sınıflara bakıyorlar sadece.
Doruk kayıttaydım, Doruk kayıttaydım bu arada. Onu herkes gördü.
Tamam da kanka oraya kadar yaptım. Oraya kadar yaptım ama.
Turuncuyu kırdım.
Arkadaşlar Mahir, Mahir yalan söylüyor bu arada. Ben normalde mükemmel bir oyuncuyum. Videoyu görünce heyecanlanıp oynayamıyorum.
Ya Doruk arkadaşlar aslında söylemiyor da makro açıyor kendisi.
Ya <laughs> yürü git ya.
Kendisi makro ile oynuyor.
Aynen.
Ben kırmızılara gidiyorum ya.
Arkadaşlar taktik çıktı kendine. <laughs> Sen kırdın mı? Tam turuncular yok mi lan?
Turuncuları kırdım oğlum ben. Bir tanesini öldürdüm.
Adam benden habersiz fetih yapıyor yani. Böyle olmuyor ki.
Ben kırmızılara gidiyorum bu arada. Adamlar şu anda yan mevze gidiyor.
Tamam tamam. Ben base'i biraz saldım, sana doğru geliyorum.
Gel gel, kırmızıları kırarız ya bence. Beni
Ama üstümde bir adam var benim.
Ben kırmızıları kırdım.
Aldım. Aa ben morlara doğru gidiyormuşum çünkü. Ben de diyorum bu adam niye burada?
Ben kırmızıları kırdım bu arada.
Ben de belki morları kırabilirim.
Ama belki.
Kırdım ama.
Abi hayır. Yünü bırak.
Birini eledim.
Set olalım bir tane daha lütfen. Arkadaşlar Mahir'in ismini gördünüz videoda. Mahir artık bu hesaptan girecek. Siz onu tanımayınca. Bakın nasıl da önemsemiyor size.
Arkadaşlar tryhard'a bağladım. Doruk tamamen yalan söylüyormuş.
Oğlum ben de var ya senin yüzünden ben de şey oldum. Alçak fuş.
Sen de ne oğlum?
Kanka bak beni gördün değil mi? Beni gördün bak. Ben buradayım sen oradasın. Daldık bir anda bunlara.
Sen neredesin ki? Ay!
Görmedim adamlarla konuşuyorum. Birini aldım. Al, alamadım pardon. Ama bak hayvan gibi vuruyorum.
Bu adam şey değişik vuruyor ya.
Öyle mi? Enti.
Zaten adamın ismi, adamın ismine baksana.
<laughs> Ben beğendim bunu ya. Ben biraz ortaya gideceğim. Elmasları falan gideceğim.
Bizim bizim peki beta beden hala şey olması, yün olması.
Oğlum zaten oyun sonuna kadar yürü. O yüzden hiç sıkıntı yok. Ee, şey, set olmak ister misin? Elmas set.
Kim elmas et olmak istemez ki? Kim elmas et olmak ister? <laughs> O onun gibi oldu.
Hayır bekle bekle geliyorum. İnşallah düşmem, inşallah düşmem, inşallah düşmem.
Şimdi düşüyormuşsun yolda. Kaç tane zümrütün var?
on dokuz.
Kaç?
on dokuz.
Oha la. O ne?
Kanka ortaya sömürdüm diyorum sana, sen inanmıyorsun.
Sanda e, şey sen hangi beydesin?
Yan base'de.
Tamam geliyorum.
Ben sana atayım bak. Ben şimdi oraya gelirsem düşerim falan.
Hayır sandığa sandığa koysana.
Evet bak. Sen gel. Al şunları. Ben şimdi gelirsem düşerim. Aa adam geliyor.
Kanka at bana, at direkt bana. Ben set çekeyim.
Attım işte arkanda.
Arkamda. Oğlum. Doruk skills. Adam adam bütün map'i dolandı ya la. Kanka adam arkala. Alırsın alırsın.
Evet. Kaç dakika olmuş?
Basitti bu arada.
on iki dakika olmuş.
yedi dakika.
Yeter mi?
Ya şey, bu oyun yedi dakika. Bir el daha ya, bir el daha, birkaç el daha.
Hadi bir el daha girelim, sonra olsun bu da.
Hadi hadi bak, bak bu videoyu çektik, bugün yayınlama. Yarına etkileyeceğim.
Edit yapmaya üşeniyorum ben. Hem edit yapma programlarının Adobe Premiere Pro yüz elli T L oğlum, onu mu alayım ben?
Hayır kanka, kötü de olsa birkaç tane var yani, onlardan yap.
Ama bak onlar çok karışık yani bak.
Ben zaten demedim mi bana?
Ben edit yapmayı zaten beceremiyorum ben. Çok beceriksiz bir insanım böyle konularda. Ya bak bilgisayardan anlarım tamam ama edit yapamam oğlum ben.
Benim bloğum az bu arada.
Benim benim seksen tane var benim.
Neyse az blok aldım ama. Hmm. Benim bitmek üzere blok.
Adam geldi. Benim bloğum var, adam üstünde tam tepende. Atla, atlayacak atlayacak. Diğeri de geldi. Ben base'deyim. Gidek mi adamlara? Ay ay.
Benim bloğum yok, bloğum yok. Benim aa aldım lan.
Adam adam kendisi aşağı düştü oğlum.
Tamam aldım işte.
Bak bin I Q plays kanka bak.
Şimdi bana geldi.
Kanka bin I Q plays yapayım mı sana? İzle.
İzleyemiyorum.
Abi ya hayır.
Lan geçti adam.
bin I Q plays olmadı.
Canla kurtuldum. Ben şimdi yapayım mı bin I Q'yu? Tabii yapabilirsem. Aa, üç, büyük olacak. Lan öldüm ya.
Oğlum ben en azından benimki o kadar başarısız olmadı. Benim, benimki yine olmuştu.
Hayır ben nereden bileyim orada öleceğimi ya.
Adam geçti. Adam geçti kanka. Alırsın.
Geçemez. Geçemez.
Geçti valla. Attım attım. Sıkıntı yok.
Diğeri de geldi bu arada. Çabuk çabuk gel. Ben öldüm. Alırsın ama.
Abi bir canı var kanka, adamın bir canı var ya.
Oh.
Ama valla.
Kanka her şeyin bir tek sıkıntısını yaşıyoruz.
Çok saçma ölüyorum.
İlk adamlar hayvan gibi reklamlandı.
Ben bunları ben bunları kırmadan ölmem.
Bak adam satmış hadi.
Abi yok artık ya.
Hayır kanka ben bunları kırmadan ölmem dediğim gibi öldüm ya.
Adam pusu atmış oğlum ben. Ha sen de öldün. Arkadaşlar görüşürüz yani çok saçma öldük. Ya zaten görüyorsunuz. Ne kadar saçma öldüğümüzü.
Kanka hadi bir elle hadi bir elle hadi bir elle.
Hayır hayır hayır. Hadi görüşürüz. Bay bay.